Aracın motoru arıza yaptı, kasko karşılar mı? Kasko karşılamaz. Kaskonuz sadece kazanızı karşılar. Araç sahibi geldi, benim kaskom var dedi. Kaskom bu aracın motor hasarını karşılar mı? Karşılamaz. Bu çünkü kullanıcı hatası. Kullanıcı hatasını kasko ödemez. Kaskonun motor hasarını karşılamadığı aracın sorununa gelelim. Bu aracın sorunu enjektörleri kötü yakıt aldığı için enjektörler halk arasında sanayi tabirinde işemiş. Yani enjektörler yakıtı fazla püskürtmüş. İşte bu sebepten dolayı da pistonların üstüne eritmiş. Tabii hava kaçırdığı için de motorun komple sökülmesi lazım. Biz bunun enjektörlerini söktük, ustamıza gönderdik. Yeniden motor yapılması gerektiği talimatını aldık. Şimdi işleme başlıyoruz. Bu aracın motorunu söküp Akif ustamla beraber güzelce dağıtıp önce rektifiyesini yapacağız. Parçaları tek tek ayırıp yaklaşık maliyeti yüz elli iki yüz bin lira bandında olacak. Önce enjektörlerini söküp enjektörlerini enjektörcüye kontrole, turbosunu söküp turbosunu kontrole, üst silindir kapağını söküp bloktan ayırıp blok ve silindir kapağını boşaltıp üzerindeki malzemeleri rektifiyeci ustamıza gönderip onlar meteoroloğa gönderip içerisinde çatlak vesaire olup olmadığını kontrol edip röntgenine çekecekler. Herhangi bir sıkıntı yoksa yüzey taşlamasını yapıp montajlarını yapıp bize gönderecekler. Biz de motoru burada bileşenlerini birleştirip turbosunu, enjektörünü takıp faaliyetini aldıktan sonra müşterimize teslim edeceğiz. Sizler de eğer bu tarz sıkıntılarınız varsa Fix Oto'ya gelin, biz size yardımcı olalım.